Evet arkadaşlar, yine bomba gibi bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Hemen kazımaya başlıyoruz. 1500, 30, 60, 5000, 1.30 daha, 1 5000 daha. Evet arkadaşlar, bu kartımızda 30 TL para aldık. Bonuslarla devam ediyorum. Taç, atnalı ve yüzük. Evet arkadaşlar, 30 TL bu kartımızda para kazandık. Hemen sıradaki kartımıza devam edelim. 2 milyon, 5000, 20.000, 1500, 1 20.000 daha, 1 2 milyon daha, 500, 5000 ve 300. Bonuslarla devam ediyorum. Yüzük, taç ve kolye. Bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. 5000, 2 milyon, 20.000, 1500, 60, 1500 daha, 2 milyon, 20.000 ve 60. Bonuslar, yüzük, kolye ve taç. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. 120, 1 120 daha, 5000, 20.000, 30, 2 milyon, 20.000, 5000, 2 milyon. Elmas, yüzük ve kolye. Arkadaşlar, bu kartımız da boş çıktı. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. 500, 1500, 2 milyon, 30, 120, 20 bin, 1 20 bin daha, 120 ve 1500. Arkadaşlar bonuslarda elmas, yüzük ve kolye. Sıradaki kartımızla devam ediyoruz. 300, 20 bin, 120, 30, 5000, 1500, 20 bin, 1500 daha ve 5000. Kolye, atnalı ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız da boş çıktı. Sıradaki kartımız 5000, 300, 5000, 500, 60, 1.60 daha, 1500, 2 milyon ve 30. Arkadaşlar bonuslarla devam ediyorum. Taç. O evet arkadaşlar, burada bir bonus çıktı. Hemen ödülümüzü kazıyoruz. 60 TL bir para aldık. 60 TL'de buradan para geldi arkadaşlar. Sıradaki kartımız. Evet arkadaşlar, burada büyük ikramiyeyi bulacağız. İnşallah bakalım. 20.000, 2000, 2 milyon, 1 20 bin daha. Evet, büyüklerde gidiyoruz. 1 5000 daha. 60, 1500, 60, 2 milyon ve 5000. Bonuslar taç, yüzük ve kolye. Arkadaşlar bu kartımız da boş çıktı. Sıradaki kartımız 120, 5000, 1500, 300, 20.000, 1500 daha, 120 daha, 5000 ve 20.000. Bonuslar taç, elmas ve yüzük. Evet arkadaşlar, bu kartımız da boş çıktı.
Son kart. 500, 500, 30, 30, 20.000, 300, 120, 20.000, 30. Arkadaşlar bu kartımızda 30 TL para çıktı. Bonuslarla devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 30 TL'de bu kartımızda para yaptık. Arkadaşlar bugün 60, 120 TL para kazandık. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.